Haftanın ilk işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri ve fırsatları da konuşuyorum. Bu yönüyle kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hemen bu haftanın ekonomik takvimine bakalım. Pazartesi, salı ve çarşamba günü Çin piyasaları tatil. 8 Ekim çarşamba günü Amerika tarafında Fed'in faiz kararı toplantı tutanakları açıklanacak. Bu tutanaklar Fed'in yıl sonu ve 2026 yılındaki politikaları açısından önemli. Piyasaların merakla beklediği olgu Türkiye saatiyle saat 22'de açıklanacak. 9 Ekim Perşembe günü Fed Başkanı Powell'ın konuşması var ve yine klasik olarak her Perşembe günü açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Burada da beklenti 223 bin şeklinde. 10 Ekim Cuma günü geçen hafta açıklanması gereken istihdam verileri bu hafta açıklanabilir. Ancak bildiğiniz gibi geçen hafta açıklanmamasının temel nedeni Amerika'da hükümetin kapanması. Bundan dolayı bu veriler açıklanmamıştı. Bu hafta eğer hükümet açılırsa bu veriler açıklanır. Ancak hükümetin açılma olasılığı şu an itibariyle oldukça güç gözüküyor. Dünyada işler kötüye gidiyor. Hükümetlerin, büyük devletlerin özellikle bir borç krizi sarmalı söz konusu ve bu ülkelerde ekonomiye duyulan güvenler azaldı. Kim bunlar? Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Japonya ve Çin. Dünyanın en büyük ekonomileri. Şimdi burada özellikle ekonomideki güven eksikliği tahvillere yönelik satış getiriyor ve bu devlet tahvillerine, bu ülkelerin devlet tahvillerine alımlar azaldı. Bunların faizleri yükseliyor. Diğer olgu ise Avrupa tarafında siyasi bir kriz söz konusu. Özellikle Fransa ve İngiltere'de bir türlü hükümetler kurulamıyor ya da kurulsa bile kısa sürüyor. Avrupa'da genel anlamda bir siyasi kriz söz konusu. Japonya'nın olası yeni başbakanı özellikle parasal genişlemeden yana ve burada arkadaşlar ilerleyen dönemde para basma ihtimali yüksek, düşük bir yen istiyor ve hanelere doğrudan nakit yardımı da yapabilir. Şimdi ekonomiler kötü olduğu için ve siyasi anlamda ve jeopolitik anlamda dünyada riskler de devam ettiği için ülkeler, bu büyük ekonomiler, dünyanın başat büyük ekonomileri para basmaya devam edecek. İşte bu basılan para sınırlı varlıklara güç katıyor. Kim bunlar? Altın, gümüş ve arkadaşlar Bitcoin. Ve baktığımızda bu grafikte de görüldüğü gibi bunların özellikle altın ve gümüş kafasını kaldırmış gidiyor. Bitcoin de ilerleyen dönemde bunlara yetişecek. Bitcoin de zaten yıl sonu itibariyle hedefimiz 170 bin dolar seviyesi demiştik. Evet, altın 4000 dolar seviyesine yaklaştı. Ons bazında grafik üzerinde şöyle derinlemesine baktığımızda altın kritik eşiği olan 3885 doları da aştı.
4000 dolara doğru gidiyor. 4000 dolar seviyesinde kar satışları görebilir ve oradan tekrar 3850 bölgesine geri çekilebilir veya gelse gelse en fazla arkadaşlar 3820'li seviyelere gerileyebilir. Bu da elbette piyasa tarafından alım fırsatı olarak kullanılacak. Yukarıda 4000 doların üzerinde ons altında bizi 4122, akabinde de 4500 dolar seviyesi bekliyor olacak. Yıl sonu hedefimiz 3700 dolardı. Bu hedefimizi arkadaşlar aştık ve altın bu trend dahilinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Altında %2-3'lük düzeltmeler oldu. Ancak altın kademeli bir şekilde yoluna devam ediyor. Gram altın tarafında da 5300 TL seviyesine yaklaştık. Burada da yükselen trendi takip ediyoruz. Yükselen trendin destek seviyesi hali hazırda 5150 seviyelerden geçiyor. Burada da özellikle 5150 üzerinde kaldıkça ki kalmasını beklerim. 5500 ve akabinde de 6120'li seviyeler yeni hedefimiz olmaya devam edecek. Altınlarımızı tutuyoruz. Alım için arkadaşlar olası düzeltmelerde bu söylemiş olduğum bölgeleri fırsat olarak kullanabilirsiniz. Evet, gümüşte de 46.50 seviyesi aşıldı. Burada da destek olarak önceki dip bölgesi olan 45.86'yı takip ediyoruz. Buraya gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacak. Eğer 46.50 üzerinde kalmaya devam edersek 50.77 ve akabinde de 57.70 seviyesi yeni hedefimiz olmaya devam edecek. Ve gram gümüşte de kritik 61.74 TL seviyesi aşıldı. Burada ilk hedefimiz 68, akabinde de arkadaşlar 78 TL diğer hedefimiz olacak. Destek olarak da burada 61 seviyesini takip ediyoruz. Gelirse gümüş için önemli bir alım fırsatı olacak. ABD borsalarında rekorlar kırılmaya devam ediyor. S&P 6700'ü aştı. 6700 üzerindeki kalıcılık bizi 7200'e götürecek. Destek olarak da önceki dip bölgesi 6577 seviyesini takip ediyoruz. Ve Nasdaq'ta da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bu kanal dahilinde hem Nasdaq hem de S&P güzel yoluna devam ediyor. Burada da 25.700 ilk hedefimiz, destek olarak da önceki dip bölgesi 24.230 seviyesini takip ediyoruz. Ana destek ise 23.750 seviyesinden geçiyor. Evet, ABD borsalarında durum böyle ve ABD tarafında özellikle yapay zekaya ciddi bir ilgi söz konusu. Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar yapay zekada önemli bir bahis oynanıyor.
Yapay zeka tarafında son zamanlarda artan iyimserlik kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüştü ve yapay zekada ciddi bir anlamda büyüme söz konusu. Balon var mı? Evet, bir miktar balon var ama bu balon daha da şişebilir arkadaşlar. Çünkü özellikle Trump yönetimi yapay zekaya yönelik ciddi anlamda beklenti içerisinde. Bu yapay zeka fırtınası sona ererse Trump yönetimi de ciddi anlamda yara alır. Ve şöyle baktığımızda Palantir tarafında gelmiştik arkadaşlar. 188 önceki zirve seviyesine geldi. Oradan bir düzeltme oldu. Palantir tekrar toparlandı. 188 seviyesi aşıldıktan sonra 217 ve 239 seviyesi hedef olacak. Ve olası düşüşlerde gelirse 161 bölgesi önemli bir alım fırsatı olacak. Hatta ondan önce 166-167 seviyesi de düşünülebilir. Nvidia'da da daha önceki zirve aşılmış. Şu an itibariyle 184 üzerindeki kalıcılık Nvidia'da da bizi 207 akabinde 224 seviyesine götürecek. Burada da olası düşüşlerde gelirse 173'lü seviyeler alım fırsatı olarak kullanılabilir. Algo tarafında da yukarı yönlü hareket trend genel anlamda devam ediyor. Burada da 323 seviyesi destek, 374 seviyesi direnç. Bu bölge aşıldıktan sonra 429 ve 472 seviyesi yeni hedef olacak. Oracle yani ORCL tarafında ise ana desteğimiz 258. Yukarıda arkadaşlar 345 seviyesi direnç, bu bölge aşıldıktan sonra 400 dolar, akabinde de 439 dolar seviyesi hedef olacak. Olası düşüşlerde gelirse 258 seviyesi alım fırsatı olarak kullanılabilir. 296 üzerindeki kalıcılık ise yukarı yönlü hareketi desteklemeye devam edecek. Yapay zeka fırtınası devam ediyor. Burada arkadaşlar mutlaka elimizde bir miktar yapay zeka hisse senetleri olsun. İşte bizim de şu anda portföyümüzde bu hisse senetleri bulunuyor. Evet, kripto paralar tarafına baktığımızda Bitcoin rekor kırdı. Bitcoin'deki bu rekorun temel nedeni ETF'ler ve yine burada arkadaşlar kurumsal alımlar etkili oldu. Önümüzdeki süreçte Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin devamını bekleriz. Elbette olası düşüşler de görülebilir. Bunlar hızlı bir şekilde alınacaktır. Alım fırsatı oluşturacak almayanlar için. Şöyle Bitcoin ETF'leri tarafında özellikle son günlerde yeniden hızlı girişler oldu. Sadece geçen hafta Cuma günü arkadaşlar 1 milyar dolara yakın bir giriş oldu.
Toplam girişe baktığımızda 164.5 milyar dolarlık Bitcoin tarafına giriş gerçekleşti. Ethereum'da da önceki hafta çıkışlar vardı. Geçen hafta tekrar girişler olmaya başladı. Ethereum ETF'lerine de yönelik bir alım söz konusu ve tabi biraz Bitcoin'e göre zayıf, ancak Ethereum'da önümüzdeki dönemde daha da hızlı hareket edecek Bitcoin'e göre. Tether dominasyonu 4.60'a geldi. Buradan tekrar aşağı geriledi. Şurada arkadaşlar düşen trendi tekrar retestledi. Altına inmiş durumda. 3.77 yüzdelik bazda aşağı doğru kırıldıktan sonra özellikle kripto para ekosisteminde güçlü yükselişler görüyor olacağız. Ve tabii burada 2.53'e kadar yüzdelik bazda gerileyebiliriz. Bu da önemli bir artış demek kripto para ekosistemi tarafında. Ve altcoin'ler tarafında da kritik bir bölgemiz vardı. 1.13 trilyon dolar bölgesi. O bölge aşıldı ve daha önceki zirve tepe bölgesi 1.16 trilyon bölgesi de aşıldı. Total 3 Bitcoin ve Ethereum hariç diğer altcoin'leri oluşturuyor. Burada da önemli bir artış söz konusu. Yani altcoin'lere de giriş var. Sadece Bitcoin yükselmiyor. Ve işte burada da yaklaşık olarak 2.2 trilyon dolar seviyesine yaklaşırsak bu da özellikle önemli altcoin'lerde ciddi yükselişler demek. 2x ila 3x arasında büyük altcoin'lerde yükselişleri bize getiriyor olacak. Yani kripto paralarımızı da tutmaya devam ediyoruz. Bitcoin tarafında 120 bin seviyesini açtık ve rekorlar geldi. Rekorlar gelmeye devam ediyor. Bu seviye üzerindeki kalıcılık, şöyle bir Fibonacci çalışması yapalım. Önceki zirveyi baz aldığımızda burada arkadaşlar önceki zirve üzerindeki kalıcılık bizi ilk etapta 133 bin seviyesine, akabinde de 144 bin seviyesine götürecek. Bitcoin'de olası geri çekilmelerde gelirse 120 bin bölgesi son alım fırsatı olabilir. Evet, Ethereum'da kritik 4500 seviyesini yukarı doğru açtı ve burada 4900-5000 dolar seviyesi ilk hedef, 5000 doların üzerinde de bizi 5800 dolar, sonrasında 6500 ve 7300 dolar seviyesi yeni hedefimiz olacak. Ripple tarafında da kritik 3 seviyesi üzerindeyiz ve şuradaki düşen trend kırılımı gerçekleşti, gerçekleşecek. Burada da 3 bölgesi üzerinde kaldıkça 3.28, akabinde de 3.66 seviyesi yeni hedefimiz olacak. 3.66 üzerindeki kalıcılıkta bizi 4 ve onun da üzerinde 4.38 dolar seviyesi bekliyor. Solana'da da bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareket devam ediyor.
İlk hedefimiz kanalın üst band bölgesi 260 dolar seviyesi. Destek olarak da 200 ila 186 dolar bandını takip etmeye devam ediyoruz. Dogecoin'de de 0.26 seviyesi üzerindeyiz. 0.26 üzerindeki kalıcılıkta hedefimiz 0.30 dolar seviyesi olacak. Diğer varlıklarımız AVAX, SUI, ADA. Borsa İstanbul'da düşüş devam ediyor. 10.900 desteği kaybedildi. Diğer desteğimiz 10.600 seviyesinde ve şurada yükselen trend var. Bu trend üzerinde tutunmasını beklerim. Şayet burayı kaybedersek, çok yüksek ihtimal değil ama kaybedersek 10.250 seviyesi ana destek konumunda. Yukarıda 11.250 üzerindeki kalıcılık bizi yıl sonu itibariyle 13.000 seviyesine taşıyacak. Dolar bazında da 257 dolar seviyesine geldik. Burada da ana desteğimiz 250 dolar seviyesi. Yukarıda 270 üzerindeki kalıcılık bizi 305-300 bandına taşımış olacak. Ve borsadaki hisse senetlerimizi tutmaya devam ediyoruz. Aselsan, Enka, Emlak Gayrimenkul, Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Sabancı Holding'i. Şimdi dünya geneline baktığımızda gayrimenkuller birinci sırada, tahviller yani borçlar ikinci sırada, hisse senetleri üçüncü sırada ve nakit ve para piyasaları ise dördüncü sırada bulunuyor. Emtialar ise arkadaşlar ve özellikle altın 5 ve 6. sırada yer alırken Türkiye'de arkadaşlar gayrimenkuller birinci sırada ve Türkiye'deki gayrimenkullerin piyasa değeri 700 milyar dolar seviyesinde. Yastık altındaki altınların değeri 311 milyar dolar seviyesinde. İkinci sırada finansal araçlar ve nakit varlıkların değeri ise 536 milyar dolar seviyesinde. Borsanın payı bu tüm para içerisinde sadece %11 şeklinde. Türk halkının borsaya ilgisi az ve bunun da temel nedeni genel olarak uzun dönem baktığımızda borsa dolar bazında kazandırmıyor. Şirket bazında kazançlar var ama genel ölçekte borsada kazançlar yok ve çok manipülatif hareketler de olduğu için Türk halkı arkadaşlar borsaya dönemsel olarak ilgi duyuyor. Türk halkı altın ve konut alırım diyor. Gerisinden anlamam ki Türkiye koşullarında çok da doğru yapıyorlar ve tabii ki bunun içinde özellikle toprak yatırımı da çok çok önemli ve faiz indirim sürecinin devamı ile beraber konut piyasasında daha atak, daha yüksek çıkışlar görüyor olacağız. Bu yönüyle de konut almak isteyenler biraz ellerini çabuk tutarlarsa iyi olur. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.